Şimdi Üsküdar'da her sağanak yağışta karşılaştığımız o manzarayı, o görüntüyü hatırlarsınız. Karayla deniz birleşti denilen o manzara. İşte o sorunu ortadan kaldırmak için yol haritası belli oldu. Planı Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen açıkladı. CNN Türk muhabiri Pınar Çıtan özel haberini kameraman Bülent Erkahyalar görüntüledi.
Bu görüntüler Üsküdar'dan. Cumartesi günü aniden bastıran sağanak yağış Üsküdar'da yine bildik görüntülere yol açtı. Üsküdar'da kara ile deniz birleşti denilecek görüntüler oluştu. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'e göre her sağanak yağışta aynı görüntülerin ortaya çıkmasının bir nedeni var.
2 gün önceki yağmurda Üsküdar'a saatte 55 kilogram yağış düştü metrekareye. Bu aslında Üsküdar'ın 2 aylık ortalamasının da üzerindedir. Çok ciddi bir yağmurdur. Ama bunlar mazeret değil tabii. Bir tarafta Çavuşdere, diğer tarafta Bülbül Deresi. İki derenin birleştiği yer Üsküdar Meydanı'dır. İki tane derenin o yağmur suyu meydanda buluşuyor. O denizle karanın birleştiği işte basına yansıyan görüntülerin sebebi budur. Bu iki önemli derelerin buluşma yeridir.
Sağanak yağışlarda Üsküdar'da kara ile deniz birleşti denilen nokta işte tam da burası. Yağmur suları işte bu noktadan denize doğru dökülüyor. Peki yeni bir sağanak yağışta aynı durumun bir daha yaşanmaması için ne yapılması gerekiyor? İşte tam da ne yapılması gerektiğini Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen açıkladı. Çok kısa bir süre içerisinde yağmur suyu kanalı inşaatına başlanacağını anlattı.
Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hem Bülbül Deresi'nde hem Çavuşdere'de başlamak üzere sahile kadar devam eden alanda çok ciddi bir yağmur suyu kanal inşaatına başlıyoruz. 2 metre derinliğinde, 8 metre eninde iki ayrı koldan inşallah.
Kanal inşaatının ihalesi tamamlandı. Kısa süre içinde de inşaata başlanması planlanıyor. Türkmen'in her sağanak yağışta aynı görüntünün yaşanmasını Marmara'ya bağlayanlara da bir mesajı var.
Alakası yok. Bu su birikintilerini Marmara'ya bağlayanlar da var. Marmara'yla bu su meydandaki su toplanmasının hiç yani projeyle uzaktan yakından alakası yok.
Yağmur Suyu Kanalı İnşaatı projesinin 2014 yılı bitmeden hayata geçirilmesi planlanıyor.
Umuda yolculuk yine yarıda kaldı. İzmir'in